Nasıl geçiyor yolculuk?
Sağ olun, biraz yorucu.
Kollarınıza sağlık, yüreklerinize sağlık.
Ee, şöyle teşekkür ediyorum. Ee, hoş geldiniz diyorum Belediye adına. Hoş geldiniz.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Teşekkür ederiz.
Çok teşekkür ederim.
Sabah saatimiz saat üçte çıktık yola. Ortalama bir yedi saatlik kürek çekiyoruz durmadan.
Maşallah.
Sabah saat beş ve altı arası birazcık dalgalıydı Babalı açıklarında. Kocaeli Babalı. Ama ondan sonra Sakarya'nın il sınırlarına girmesi itibariyle su bir durgunlaştı. İnebolu Kano ekibinden ben Kerem. Ee, arkadaşım Ahmet'le beraber İstanbul Kabataş'tan çıkıp e, İnebolu, Kastamonu'ya doğru yola çıktık. E, rotamız on beş günden oluşuyor. Tahmini dört yüz seksen kilometreden oluşuyor bu rota. E, şu anlık Sakarya Karasu'dayız. E, beşinci günlük e, mola rotamız burası. Burada arkadaşlar bizi çok güzel karşıladı. Sayın Belediye Başkanı Yardımcımız da bizi çok güzel karşıladı. Şu anlık dinlenmedeyiz birazcık. Ufak bir molamız olacak burada. Ardından Kocaeli'ye doğru devam edeceğiz. Gidebilirsek bugün Akçakoca'ya kadar gidiyoruz. Ee, şu anlık yorgunluk durumumuz iyi. Beşinci gündeyiz. Ee, moral motivasyonumuz da çok iyi. İyi ilerliyoruz. Şansımıza Karadeniz bize çok hırçın davranmıyor. Üçüncü günlük rotamızda birazcık e, sinirlenmeye başladı. Ama ardından çok uzun sürmedi. Bir iki yüz saatlik bir dalgaydı. Ardından kenara çekip dinmesini bekledik. Ee, o şekilde Karadeniz gayet iyi davranıyor bu aralar bize. Durumumuz gayet iyi. Kondisyonumuz iyi. İlerleme içerisindeyiz. Ee, güzel bir şekilde İnebolu'ya ilerleyeceğiz. dokuz Haziran'da varmayı düşünüyoruz. Gitme amacımız e, İnebolu'nun Şeref ve Kahramanlık Günü'nün yüz birinci yılı. Bu yüz birinci yılı e, başlangıcını anlatayım. İstiklal yolunu hepimiz biliyoruz. İstiklal yolu e, İnebolu'dan Ankara'ya taşınan mühimmatları anlatıyor, hatırlatıyor. Bu İstiklal yolu e, bu yıl yüz birinci yılı yürüyüşleri yapılıyor. Biz bu yürüyüşlerin bir sıra dışısı olması açısından bu rotayı İnebolu'dan Ankara'ya kadar değil de mühimmatlar ilk başta İstanbul'dan İnebolu'ya kadar taşınmıştı. Bu sıra dışı olan rotayı deniz yoluyla, yani kürek teknelerimizle, kanolarla canlandırmayı hedefliyoruz.
Kurtuluş Savaşı'mızdaki mücadeleyi, milli mücadeleyi e, simgeleyen e, bu kano yolculuğu için arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum. E, Türk, şanlı Türk bayrağımızı e, Kastamonu'ya en güzel şekilde getirmeleri talebiyle biz arkadaşlarımızı Karasu'da misafir ettiğimiz için çok mutluyuz. Ben kendilerine böyle anlamlı bir e, çalışma içinde oldukları için teşekkür ediyorum. E, ilçemize hoş geldiniz diyorum.
Böyle direkt e, rüzgarı alıyor ve dalgayı alıyor. Şimdi oraya da çıkamıyoruz. Çıksak hani devrilme riski falan filan var.
Birbirinizden açılma şansınız olmuyor. Dengeyi sağlayabiliyorsunuz.
Yok. En fazla hani yirmi metredir otuz metredir yani.
Arada bir kaçamak yapıyoruz. Kendimizle kapışıyoruz.
Ee,
Tabii her zaman geçiyor.
eyvah.
Sabah saat üçte çıktık başkanım, işte hesap edin saat on bir olmuş. Yani bir de birazcık yetişelim diye, şimdi hava bek beklediğimiz gibi olmadı.
Bir de biraz yetişmeden dolayı
Evet evet. Eğilim yetişelim diye birazcık bir...
Yani ortalama e, sizin hesabınız buraya bir iki saate yakın önce gelmek.
Kesinlikle kesinlikle.
ister istemez şey yapıyor. Ee, üstümüze geldiği için mesela geçen gün aldığımız yol çok azdı. O- otuz beş kilometre miydi?
Ne zaman?
O dalgaya yakalandığımız gün.
Evet, o çok az evet ya.
Evet, otuz beş kilometre falan.
Etkiliyor yani o kadar.
Çok etkiliyor. Böyle bir şeye çok ihtiyacımız vardı. Ee, büyük bir moral oldu bize de.
Tebrik ediyorum. Ayrıca teşekkür de ediyorum. Yolunuz açık olsun.
Biz de teşekkür ederiz. Çok sağ olun. Çok onur ettiniz bizi yani.
Ee, yine beklerim yolunuz düşerse Karasu'ya.
Sağ olun.
İnşallah inşallah.
Çok teşekkür.
Ama yaz için muhteşem. Burada ha.